Halter Federasyonu iki bin on dörde müthiş girdi. Çünkü Hatay'da yapılan e, Türkiye Büyükler e, Kulüpler Şampiyonası Halter'de muazzam geçiyor. Payas'tayız ve tabii Bünyamin Sezer yanımızda. Hatırlayacak olursak Akdeniz oyunlarında altın madalya kürsü yapmış önemli, yarınlarında büyük başarılar beklediğimiz milli sporcusu. Öncelikle Bünyamin'e sormak istiyorum ama Sayın Tamer Taşpınar da bugün çok güzel bir teknik toplantı yaptı. Tüm değerlendirmeleri Sayın Taşpınar'dan öğreneceğiz. Bünyamin, öncelikle e, Hatay'dayız ve Halter iki bin on dörtte güzel bir organizasyonla girdi söylediğim gibi, neler söyleyeceksin?
E, biz zaten iki buçuk aydır burada milli takım kampındayız. E, en son iki bin dörtten sonra halter camiasında Türkiye Şampiyonlarında e, heyecan biraz daha azalmıştı. Bugün e, burada iki gündür e, seyrediyorum. Çok eski günlerin e, geri döndüğünü görüyorum. E, sevindirici bir şey bu da. Atmosfer güzel. Türkiye Şampiyonası'nın e, atmosferinin üstünde.
Halter e, severlere Bünyamin Sezer olarak şöyle bir mesaj verelim. Halter yepyeni sayfalar açtı. Halter yine eski başarılı günlerinin daha çıtayı yukarıya götürüyor. Bir süreye ihtiyacımız var. Türk halter severler, Türk halkına bir mesaj verelim.
Ee, şöyle söyleyeyim, ben iki bin dört e, yılından bu tarafa Avrupa şampiyonluklarım var, dünya şampiyonluklarım var. Halter'de e, halterin bayağıdır içindeyim. Halter camiasından içinde ve dışında olanları hemen hemen bilen bir insanım. Onlara başkanımız ilk geldiğinde e, ister istemez benim de e, kendi camiamızın içinden olmayan bir insan geliyor diye endişelerim olmuştu. Ama ben şunu söylüyorum, e, iyi bir yöneticimiz. Onun değerini bilirsek kendi camiamız içinde de e, cidden çok herkes el ele olmalı. Herkes kendi e, çıkarlarını değil de camianın çıkarlarını, sporcuların çıkarlarını düşünmeli. Ve kendi camiamızın içinde olmadığı halde bizim camiamızı böyle birleştiren bir başkanın da değerini her zaman bilmeleri gerekiyor.
Halteri beklentiye e, cevap verebilmek için yeniden yapılanmamız gerekiyor. Bunun adımlarını attık. Tabii e, Bu e, adımlarda başarılı olabilmek için antrenör camiasını, antrenör arkadaşlarımızın bilgi ve becerilerini geliştirmemiz lazım. Onların kabiliyetlerini geliştirmemiz lazım. O bakımdan bunların e, devamlı toplantı yapmak suretiyle, uzmanlar getirmek suretiyle ve doping konusunda da bilgilendirme bakımından sürekli kurs ve seminerler yapıyoruz. Onlar ne kadar kabiliyetli olurlarsa biz o kadar başarılı oluruz diye düşünüyoruz. Genel kurulda bir sloganımız vardı. Ben onu her zaman söylüyorum. Çünkü ben de eski bir antrenörüm. Türk halteri antrenörlerin omuzunda yükselecektir. Eğer antrenör iyi e, donanımlı olursa sporcusunu da o denli iyi yetiştirir. Onun eksiklerini görür. Ona abilik, babalık yapar, hocalık yapar. Her eksiğini giderir. Eğer sizin e, arabayı kullanan kaptan iyi olmazsa nereye gideceği belli olmaz. Bu böyledir.
Milli takımın e, yapılanmasına nasıl bir katkı sağlayacak bir gözlemleme açısından?
E,
Çünkü milli takım teknik heyeti de burada.
şimdi evet, e, milli takım teknik heyeti burada. Milli sporcularımız burada iki buçuk aydır kamp yapıyorlar. Birkaç arkadaşımız e, kendi bugüne kadar gösterdiği performansın üzerinde e, başarı elde etti. İşte e, bu yarışmaların e, maksadı da bu. Siz istediğiniz kadar antrenman yapın. Kendinizi bir yerde denemeniz lazım.
Evet.
Bir yarışmada denemeniz lazım. İşte o fırsatta şimdi. Burada sporcular kendilerini deniyorlar. E, buradaki e, elde ettikleri başarıdan sonra hem antrenör onlara nasıl bir e, yol takip edecek, antrenman şekli takip edecek onu söyleyecekler. Sporcular da kendi eksiğini, fazlasını burada görmüş olup yoluna devam edecek.
Adım Mela Sarıkoca, Halter Milli Takım antrenörüyüm bayanlarda. Ee, o çocuğumuz da Türkmenistan'dan geldi. Normalde Türkmenistan adına yarışan bir sporcumuz ama orada çok fazla olanak bulamadığı için ve Türk kökenli olduğu için Türkiye adından başka takımda yarışmak istememiş. Kendisine birçok teklifler gelmesine rağmen o Türkiye'yi tercih etmiş. Çünkü ben Türk'üm dedi geldi. Hocam bize yardımcı olur musunuz dedi. Sağ olsun e, Sayın Başkanımız da e, Tamer Taşpınar da kendisini e, ağırladı burada. E, tabii ki e, bizim kökenimizden olması da bizler için e, onur verici bir şey. Londra Olimpiyatlarında altıncı oldu koparmada. Toplamda sekizinci oldu. Ülkemiz için inşallah kazandırıp Türk, e, Türk vatandaşlığını alırsak Türkiye'mize iyi bir sporcu kazandıracağımıza inanıyorum.
Ben Türkiye'ye geldim. Türkiye'ni çok seviyorum. Ee, Türkiye'den e, halter devam yapmak istiyorum burada.
Evet. Londra'da e, koparmada bir altıncılık, evet. Az bir başarı değil. Londra'da e, özellikle Excel Spor Salonu hep beraberdik. Peki amacın e, özellikle Türkiye şampiyonundasın. Çalışmaları nasıl gidiyor e, ve e, hedeflerinde neler var?
Ee, çalışmalar iyi gidiyor. Melika hocam yardımcı oldu. Çok iyi şimdi. Durumum da biraz iyi oldu.
Nasıl geçti?
Bundan sonra daha sıkı e, çalışma var. E, daha çok derecemizi yapmaya çalışacağız. Antrenörümüz e, bizim için elinden geleni yapıyor. E, kulübün de desteği tabii arkamızda.
Ben Abdullah Özsever. Ee, on beş sene milli takımda görev yaptım. Şu an İnegöl'de on yedi senedir görev yapmaktayım. Belediye Spor Kulübü'nde. Ee, kızlarımızla daha bir senelik sporcularımız yeni başladık. İnşallah bu senenin sonunda dereceleri bekliyorum artık kızlarımdan. Kulübümüzün çok büyük desteği var bizlere.